Özellikle uluslararası gençlerle birlikte faaliyetler düzenlenmesine baskı yaptım. Onun haricinde bu yaptığımız yorumlarda bizzat hani bunlar gerçekleştirilirken gönüllü olarak görev almak istediğimi de ayrıca belirtmiştim. Sosyal anlamda çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Çünkü dışarıdan gelen çok fazla üniversite öğrencisi var. Konya'yı çok fazla tanımıyorlar ya da bulundukları ortamdan çok fazla merkezi tarafa gelmek istemiyorlar. Bu faaliyetlerin onlar için çok büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu cüzdan puan birikiyor vesaire. O puanlarla hani insanı teşvik edici oluyor ve o puanların onlara fayda sağlayacağını düşünüyorum. Maddi anlamda da bir desteği olacağını düşünüyorum.
Genç Kültür Kartı tanıştığımızdan beri yani gerçekten belediyemiz olarak gençlere güzel destekler sağlanıyor. Arkadaşlarımızla tanıştık. Cidden yani güzel ortamlar oluşuyor. Bundan dolayı mutluyuz. Hem burada gençlerin projeleri hayata geçiyor. Ya gerçekten güzel bir platform. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Biz şu anda Genç Kültür Kart kullanıcı olarak oldukça memnunuz. Çoğu şey olarak belediyemiz bize destek sağlıyor bu konuda. Tüm genç arkadaşlarıma tavsiyemdir.